Locomotive. Loco locomotive.
Merhaba arkadaşlar. Car Mechanic Simulator oyun videomuzun ikincisini çekiyoruz. İlk video oldukça ilgi gördü ve çok soru aldık orada. Biz de dedik ki oradaki soruları cevaplayalım. Biraz daha gelişmiş olan atölyemizi gösterelim. Nedir ne değildir, bazı şeyleri çok merak etmiş arkadaşlarımız. Onlara bir cevap verelim. İlk soru bu bir takım işte tamir özellikleri, işte diğer haritalar vesaire nereden açılıyor, nasıl açılıyor demişler. Şimdi arkadaşlar oyunun ana mesu-, oyunun içine girdiği zaman şurada iş siparişleri bölümüne geldiğinizde burada bir takım işler oluyor. Şu maviyle söylenen oyunun özellikli tamiri. Yani bunu yaptığınızda size ekstra kutular da verebiliyor, ekstra para da verebiliyor. Biraz daha zor oluyor şuradaki tamirlere göre. Mesela bunda ne var? İşte egzoz tamiri var, vites tamiri var. Dış kapıların falan, işte tamponu vesairesi bozuk olan, kırık dökük olan şeylerin değişimi var. Mesela şu neymiş? <clears throat> Fren ve vites tamiri var gibi, ama bunda mesela genelde komple oluyor. İşte burada sana şeyleri söylüyor zaten. Arabayı incelemeye başladıktan sonra da çıkıyor. Öncelikle bu işleri sırayla yaptıkça şu sağ üstte gördüğünüz elli beş yazan mesela o sizin X P, ee, rank puanınız kısacası. O artıyor. O arttıkça da şu tamir kutusu neredeydi bakayım? Şurada. Şunları tamamlamaya başlıyorsunuz. İşte ne diyor burada? yüzde elli daha hızlı incelenir. İşte daha hızlı sökülür, takılır. Bu da devam. Mesela şu mağazalarda yüzde beş indirim. Burada diyor ki garajınızı genişletir. Bir slot daha atıyor size. Bir tane daha <clears throat> asansör veriyor gibi gibi. Yapa yapa bunlarla açılıyor. İşte burada el bilgisayarı açılıyor. Normalde şuradaki bilgisayara gidip gelmeniz gerekir. Her şey için. İşte neydi? Plaka, parça bilmem ne alabilmek için buna gidip gelmeniz gerekiyor ama o el bilgisayarı açıldıktan sonra mesela direkt buradan da girebiliyorsunuz. Tabletten kısacası her şeye girebiliyorsunuz. Yine bak bakalım tekrar şeylere. Ben mesela artık oyunda maksimum X P'ye ulaştığım için tümünü açtım. Ama burada ne diyor mesela? Hurdalık ve ahırlara mesela daha ucuz gezi yapıyorsunuz. iki yüz dolar istiyorsa yüz dolar gibi. Yani X P puanı arttıkça bir şeyler elde ediyorsunuz. Sonrasında tabii şöyle bir harita hikayesi var. Şunlar ahırlar, kazandıkça işte tamir yaptıkça size böyle bir ahır kuponu veriyor. Tık oraya çıkıyor ahır. İçine girip de geçen videoda ahırları gezmiştik. Oradan parça veya arabalar, e, almıştık. Onlar o şekilde açılıyorlar. Bunlar da sizin X P'niz arttıkça aslına bakarsanız açılıyor buraya. Öyle düşünebilirsiniz. Yine offroad pisti var. Bende açık değil. Bunun için bir D L C'ye ihtiyaç var. Bazıları tabii bende de açık değil. Mesela birçok özellik işte bu açık terk edilmiş şey. Bu garajım benim. Zaten hız pisti mesela bakın D L C'ye ihtiyaç var. İşte atölye haritaları gezebiliyorum bunu. Test parkuru açık. İşte araba galerisi mesela. Gidelim araba galerisine. Araba direkt sıfır araba satın almak istediğiniz yer. Yani aslında oyunun genel kurgulanması şu. Ee, sıfırdan siz o arabaları tamir ettikçe size X P puanı veriyor. Siz yandaki özellikleri açıyorsunuz. Parçalar daha hızlı sökülüyor. İşte haritalar açılıyor bilmem ne gibi gibi aslında yaparak gelişiyorsunuz. Bu sıfır araba galerisi. Mesela bakalım kaç paraymış bu. Bundan bende var muhtemelen. Dodge Charger Dunes. Hatta şu an tamir ediyorum araba için. iki yüz doksan yedi bin. Her şey sıfır gördüğünüz gibi. Başka ne varmış burada? Bu da D L C'lik yine başka bir araba. Supra. Arabaya bak be. yüz altmış dokuz bin. Burada Golf var. <laughs> yedi. Golf yedi. Tabi R-Line bu. yüz on iki bin dört yüz yetmiş altıymış. Geri dönelim garaja. <clears throat> Yine bir arkadaşımız şey demişti. Eski sürümde iki bin on beşte yanılmıyorsam işte parçaları tamir edip satma ihtimalimiz oluyor demişti. Burada da var. Şu an benim elimde parça yok herhalde ikinci el ama. Şu tamir masası. Buraya getirip tamir edebilirsiniz ama ben bir rakam hesabı yaptım. Mesela bir ahıra gideyim. Oradan bir iki parça satın alayım. Mesela bak iki yüz dolarla başlayan şey elli dolara düşmüş. Ee, X P puanım arttığı için oradan ben özellik şey yapmışım, geliştirmişim. Tekrar bakalım. Tamir şeyi şu da tamir çantası. Mesela buradakiler arttır arttıra o benim işte bir tanesi bir özellik öyle yapmış demek ki. Ahırın şeyini düşürmüş mesela. Bu mağazada yüzde yirmi beş indirim. Bakayım. Daha hızlı yürüme. Birçok özelliği geliştiriyorsunuz. Mağazalarda yüzde on beş indirim. Bu mağazalarda yüzde on beş indirim dediğimiz şu tabletten girdiğimiz şunlar. Size yaptığı iskontolar. Mesela altı yüz elli dolar size beş yüz elli iki dolara geliyor gibi. Zaten parça alırken bile kazanıyorsunuz. Bir anlamda tamire ihtiyaç yok ama yine de ben o arkadaşımın sorusu için şöyle bir şey yapayım. Bir ahıra gideyim. Bakalım orada ne var. Bir iki tane parça alıp tamir etmeye çalışayım.
Ahıra geldik. Mesela şuradaya bakalım. Ne varmış? Tamir edebilecekler genellikle mekanik ya da dış kaporta aksamları oluyor arkadaşlar. Yani şunu alıp tamir edemiyorsunuz koltuğu. Ya da cam, araba camı işte satın alıp onu tamir edemiyorsunuz. Şunu alayım bakayım. Bir de bazı e, çok düşük oranlarda yüzde otuz yedi mesela bunun sağlığı, sağlık durumu. Bunu tamir ettirmeyebiliyor. Burada ne var mesela? Tamir edebilecek burada bir şey yok gibi. Aynayı mesela tamir ettirmiyor. Gövde penceresini edemezsiniz tamir. Boşuna almanızın bir manası yok. Burada mesela şunu belki edebiliriz. Bunu ettirmez. Belki edebiliriz. Bunu da alalım. Kasayı yüzde yüz alırım. Mesela bak doksan sekiz ile geldi mesela direkt. Bolt Reptile tamir, e, kendiniz modif-, modifiye edeceksiniz. Gayet sağlıklı. Bunu ettirmez mesela. yüzde on dokuz egzoz manifoldu. Bunu tamir edemezsiniz. Onun için bir manası yok. Ederseniz de çok fazla maliyete sebep olabilir. Hamur arka kapıları. Mesela şunun gibi plastik aksamları yaptırmıyor. Yağ deposu vesaire. Aslında gerçekle aynı plastik. Genelde gerçekte de plastik aksamlar arabalarda hemen değiştirilme yoluna gidilir. Mesela jant biraz daha yüksek olsaydı tamir edebilirdik. yirmi beş. Bende vardır muhtemelen ama ne bu? Ha, Honda Civic bu. Çakal kasa mı diyorlar buna? Tabii yam yam arabası. Bunu alalım. Bayağı da pertmiş bu araba mesela. Çok uğraştıracak ama satın alalım bunu. Paramız var. Garaja göndersin. Bakalım başka hurdalıkta neler var alabileceğimiz, gerek yok. Bu da vardır bende. Ne bu? Reptile mı? Ha, Chef Time. Var bende T B X. Şurada bir araba var. Bu da var bende. Smith bin beş yüz. Bu da var. Şimdi garaja dönelim. Diyor ki bunları satın al. <clears throat> Kasayı saymazsak hepsi üç yüz elli yedi dolar. Bunu bir not edelim bakalım kenara. Kasayı saymıyorsak eğer üç yüz elli yedi dolar. Genelde kasanın içinden çıkanları sattığınızda dahi iki yüz dolar kasaya verdiniz. elli de yolculuk için vermişsiniz. iki yüz elli. iki yüz elli doların üzerindeki her para aslında sizin. Mesela açalım ne çıkıyor içinden. Yani bu kasayı da sormuştu bu arada bir arkadaşımız. Kasa nereden çıkıyor diye. Ahırların içinden çıkıyor. Bak ha, ahır haritası geldi bir tane. Gördünüz mü? Kasanın içinden ahır haritası çıkıyor. Direkt şimdi ben buna topla dediğim zaman benim haritama ekleyecek bunu. Kammili çıktı mesela. Bir de salıncak çıktı. Toplayalım. Bak şimdi buna ahır konumunu haritanıza eklemek istiyor musunuz diyor. Ekledim mi haritaya bir tane daha ahır çıkmış oldu. Şimdi aslında parasını çıkardı gibi bir şey. Mesela bunu satalım Kammili. altmış dolar.
iki dolara gitti. Zarar mesela kasa. Öyle düşünebiliriz. Şimdi bu yedek parçaları, arızalı parçaları tamir edebilir miyim? Bir ona bir bakalım. Tamir maliyeti otuz bir dolar. otuz iki dolar. Başarılı. yirmi iki dolar. Bir on sekiz daha gidecek. kırk dolar. O kırk dört dolar. Şimdi bakalım. <clears throat> Tamir ettik. Bak mesela bunu dediğim gibi yüzde otuz yedi olduğu için kabul etmedi. Tamire sokamasın, artık parça bitmiş dedi. Bunu direkt aldığım gibi satalım. altıya mı ne gelmişti zaten bize. yüz yirmi beş dolar. Ne yaptı? iki yüz on dolar yaptı. üç yüz yirmi beş dolar. Ne çıktı aslına bakarsanız altı ile şey de öyle çıkmıştı. Karlı mıyım? Kafa kafayayım. Yani çok da para bırakmadı. otuz beş bin görüyor musunuz? yirmi küsür bin almıştım. Daha garaja getirdim, otuz beş bin oldu. Direkt satabilirim. Ben bundan direkt böyle kar edebilirim. Yine para nasıl biriktiriliyor gibi, e, bir sorusu olan arkadaşımız vardı. Ona da bir cevap olmuş olsun bu. Yani direkt alıp getirdiğinizde dahi arabanın hemen şeyi artıyor. Değeri artıyor baktığınız zaman. Ve biraz da şu parçaları falan yenilerseniz. Mesela bakın araba falan felaket durumda mesela parçalar. Bunların hepsinin ya tamir edilmesi lazım. Bunları edemezsiniz A B S'leri falan ama. Bunu hep böyle sökeceğim, sıfırdan takacağım gibi. Yenilerseniz, şu özelliklerin hepsini yeşile çevirirseniz yüzde yüz olursa ya bu araba muhtemelen yetmiş bin falan çıkıyor. İşte siz otuz beş bin. Hadi arada bir on beş yirmi bin de parça harcadınız. on on beş bin lira falan kar bırakır bu araba. Gerçi ben bunun gibi D L C'lik araçları <clears throat> tamir edip satmıyorum. Mesela Dodge demiştik değil mi? Mesela bakın bu benim yeni herhalde arabam. Aynen bakın. altmış iki bin şu anki değeri ki arabada radyatör vesaire hepsi ölmüş durumda. Ben bunu tamir edeceğim. Sıfırlayacağım. İskeletini ve iç mekanı temizlemişim. Şey getirmişim muhtemelen. Ee, şu iç temizleyiciyle içini temizlemişim. İç mekan detaylandırma gibi. <clears throat> Bu da paslı kısımları tamir ettiğim kısmı. Mesela bunu alacağım ben. Kendi garajıma koyacağım. Garajım demişken de gidelim bir son haline bir bakalım. Otoparkıma, daha doğrusu garaj burası oluyor. Otoparkımıza gidelim. Ve arabalar ne durumda bir bakalım. Mesela birinci kata gidelim. Oyunun eksiklerinden bir tanesi katlar arasında dolaşamamız. Yani bunu seçtiniz ve buraya gidiyorsunuz. İşte kat bire gidiyorsunuz, kat sıfıra gidiyorsunuz. Onun içinden de böyle içinde dolaşamıyorsunuz. Keşke onu yapsalardı yani. Tüm katları tek seferde gezebilseydim aralarında dolaşıp. Sıfırıncı kattan başlayalım mesela, otoparka gitsin. Ahıra giderkenki gibi bir para ödemiyorsunuz. Gerek yok ona. Böyle bir güzelliği var. Şehrin içindeki ses geliyor tabii bu arada. Çünkü otopark, katlı bir otoparktan bahsediyoruz.
Aynen böyle. Mesela sıfırıncı kat diyelim ki burası. Üste çıkmama izin vermiyor. Mesela birinci katta da benim arabalarım var. Niçin izin vermiyor? Bu bence bir eksik. D L C'lerle bu gideriliyor mu? Bilgim yok. Eğer gideriliyorsa da alırım. Bir gün onun da videosunu çekerim. Mesela daha önce benim modifiye ettiğim arabalardan bir tanesi. Mesela normalde üç yüz seksen altı bin kilometrede almışız bu arabayı. Ben sıfırladım. Şu an bunun motoru bilmem nesi her şeyi. Bakın otuz altı bine çıkmış. Muhtemelen ben bunu sekiz dokuz bine falan aldım ahırdan. Ee, onardım diye de ekstra bu parayı da ekliyor. Yani otuz altı artı yedi bin üç yüz gibi düşünün. Satarsam eğer bu paraları getiriyor ama satmam. Benim niyetim bu aldığım arabaların hepsi oyundaki arabalar bu arada. Hepsini tamamlamak tek tek. Sıfırlamak ve böyle bir koleksiyon yapmak. Mesela bunu da sıfırlamışım. altmış iki bine çıkmış değer. Bunu daha yapmamışım muhtemelen. Bunu da sıfırlamışım. Bir de, bu arada şöyle bir güzellik var. Arabaların içine falan binebiliyorsunuz yani. Çok iyi. Direksiyon, koltuklar, bunları siz sıfırlıyorsunuz. Bu diğerleri sabit de işte şu, e, arabanın gövdesi vesairesi, bunlara dokunamıyorsunuz ama direksiyona kadar siz yapıyorsunuz. Mesela bunu da sıfırlamışız. Burada benim en sevdiğim arabalarımdan bir tanesi, jantlarına kadar her şeyle siz. Mesela motoruna bakın. Sıfırlanmış her şeyle. Normalde kaç kilometredeymiş ona bir bakalım. üç yüz altı bin kilometrede bir araba ama motor dahi sıfırlandığı için yüz bin falan ediyor şu an. yüz küsür bin. Bazılarında ben modifiye de yapıyorum. İşte motor modifiyesi de yapıyorum. Bunu ben tamir mi etmişim? Yok. Sadece plaka almışız. Buna ben bir şey yapmamışım. Yani gövde, iskelet ve iç mekanı iyiymiş. İç parçaları değiştireceğim. Motor falan kötü muhtemelen. Başlamışım, yarıda kalmış, bırakmışım demek ki. Tekrar garajımıza dönelim ve videomuzun, eee, sonuna gelelim diyelim. Çok çok zevkli ve detaylı bir oyun. İnanılmaz. Bilhassa otomobil sevgisi olan insanlar için çok tavsiye ediyorum bu oyunu. İnanılmaz derecede de keyif de veriyor. Ben mesela artık tabii X P mevzusunu açtığım için çok fazla şey yapmıyorum. Ee, <clears throat> ağır işlere girmemeye çalışıyorum. Kendi arabalarımı onarmaya çalışıyorum ama tabii para bitiyor. altmış iki bin kaldı mesela. Arada bir giriyorum. En çok parayı veren şanzımandır arkadaşlar. Şanzıman gibi böyle hızlı işleri hemen tık tık. Mesela bu ne? Renault Clio Williams geldi mesela. Bunda şanzıman problemi var diyor. Şöyle bir ama ilginçlik var. Eğer D L C'niz yoksa bazılarını siz yapamıyorsunuz. Bunu mesela yapabiliyorsunuz ama bunu mesela ilk şeye atalım. İkinci asansöre alalım.
Komple kaputu alalım. Gördünüz mü? Motoru komple verdi üst kapağı falan. Yani küçük şanzıman varsa şunun yanında şurada bir marş motoru vardır. Bununla başlayacağım. Şu şanzımanı komple değiştirecek bana. Koyacağım. Muhtemelen altı yedi bin, sekiz bin civarı tek seferde para kazanacağım. Yani oynayanlara tavsiyem, ilk başta tabii bu kadar çok şanzıman vesaire gelmiyor. Her zaman da gelmiyor ama oynayanlara tavsiyem şudur. Ee, hızlıca para biriktirin. Bol bol işlem çözün. Yani şu problemleri tek tek çözün ki X P'niz artsın. X P'niz arttıkça da şu özellikleri geliştirin. Şunları hızlıca geliştirin, geliştirmeyi aç diyerek. Bunları tamamladıktan sonra oyun daha da kolaylaşıyor. Yani şurayı ne kadar çok işaretlerseniz, bunlar başta gri gibi düşünün. Ne kadar buraları geliştirirseniz oyun o kadar zevkli ve daha kolay hale geliyor. Ayrıca birçok detay da oluyor. Mesela bak direkt açık arttırmada ortalama, geçen videoda açık arttırma videosu vardı. E, görüntüleri vardı. Orada mesela değerini görebiliyordum. Bu mesela bu özellikle açılmış. Başka ne vardı şurada? Mesela bak başarılı tamir şansı. Bu parça tamiri yaptım ya az önce. Mesela onun şansını arttırıyor. Eğer çok, çok düşükse başarılı tamir şeyi kırabiliyor da parçayı. Direkt çöpe de gidebiliyor parça. Öyle düşünün. Şimdilik bu kadar. Eğer sorular vesaire gelirse yeni bir videoda çekeriz. Detaylı. Bir gün bir tane sıfırdan bir araba, e, modifiye videosu da çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi seyirler dilerim.
Lokomotiv. Loco locomotief.
Choo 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 choo. Choo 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 choo. Choo choo choo.